Allah nice bayramlara sağlıkla, huzurla, mutlulukla e, erişmeyi nasip etsin. Değerli arkadaşlar, bugün hep beraber birazdan yine tanıtımını yapacağımız ve bu araçlarla birlikte biz Bursa'mızın sağlığını ve geleceği için çok önemli bir adım attığımızı belirtmek istiyorum. Bursa Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Tarım Peyzaj AŞ'nin sahada kullanacağı bu yeni ekipmanlar bizim için, Bursa'mız için son derece önemli. Biliyoruz ki sağlıklı bir kent ancak ve ancak sağlıklı bir çevreyle mümkündür. Eğer çevreyi biz temiz tutarsak hele hele Bursa'nın derelerinin temiz akmasını sağlarsak, Bursa'nın havasını, soluduğumuz havayı temiz bir hale getirirsek, çevredeki görüntüleri, olumsuz görüntüleri ortadan kaldırırsa, inanın bana o kentte keyifle yaşanır. Çocuklarımız da bizler de sağlıklı bir şekilde yaşam süreriz. İnşallah bunları hepsini tek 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 çözümleyip Bursa'yı farklı ve örnek bir kent olarak Türkiye'de tanıtacağız, dünyada da tanıtacağız. Bu konuda iddialıyız. Çünkü biz bu işi biliyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte, mesai arkadaşlarımızla birlikte, muhtarlarımızın önerileriyle, onların da destekleriyle STK'ların destekleriyle, odalarımızın destekleriyle birlikte inanın bana Bursa'da başarılamayacak hiçbir şey yoktur. Hepsinin, hepsinin üstesinden hep birlikte o taşın altına elimizi koyarak kaldırıp geleceğiz. Buna inanıyorum. Tüm mesai arkadaşlarımıza, muhtarlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, odalarımıza, meclis üyelerimize, yine bizim ilçe başkanlarımızın hepsine gerçekten güveniyorum ve sizler sayesinde bu bursa bur, öncelikle Türkiye örnek sonra Avrupa örnek olacak dünya örnek olacak. O anlamda şimdiden daha sizlerin her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Bursa adına, Bursalılar adına teşekkür ederim. <laughs> Sevgili hemşehrilerim, temiz hava, temiz su, ve temiz bir çevre hepimizin en doğal hakkıdır. Hele hele çocukların daha da fazla hakkıdır. Onlar daha yeni büyüyorlar. Yeni yetişiyorlar. Onlar hiç olmazsa eğitimiyle örnek aldıkları büyüklerinden daha sonra daha temiz bir bursa, daha temiz bir ülke daha temiz bir dünya için çaba göstereceklerdir. Bizler halk sağlığını doğrudan ve dolaylı olarak etkileyen her konuda sorumluluğumuzun farkındayız. İşte bu bilinçle de vektörle mücadele mücadele daha etkin bir süreci başlatıyoruz. Son yıllarda özellikle Küresel ısırtma, ısınmanın da etkisiyle, sizler de yaşıyorsunuz, havalar daha erken ısınmaya başladı. Aslında biraz da dengesiz. Bizim yaş grubu bir 40 sene önce, şu mevsimlerde yaklaşık yerde 20-30 santim kar olurdu. Hele hele Aralık, Ocak, Şubat inanılmaz karlı geçerli. Her taraf en beyazdı. Beyaz bir örtü serilirdi Bursa'nın üzerine. Ancak şimdi sizlerin de bildiği gibi kara hasret kaldı. Keşke yağsa da toprağımız daha kıymetli, daha değerli olsa diye düşünüyoruz. Toprağımız o sudan faydalanıp daha iyi ürün versin diye hayal kurdu ama tabii ki bunu bu hale getiren de yine biziz. Çevreyi koruyamadık, çevreye sahip çıkamadık, ısınmanın önüne geçemedik. Ne varsa bize getirdiler kömürü, kömürü yaptık, havayı kirlettik, şimdi de temizlemek için uğraşıyoruz. Onun için bunların da gerçekten önemli olduğunu ve artık bizlerin gelecek nesil dediğimiz torunlarımızın ve çocuklarımızın da iyi bir çevrede, sağlıklı bir çevrede, mevsimlerin yaşandığı, dört mevsimin eşit şekilde yaşandığı bir kentte, ülkede, dünyada yaşasınlar istiyoruz. Ancak elbette ki bunların maalesef zor olduğunu biliyoruz. Dünya şu anda küresel ısınmayla mücadele eder duruma geldi. Ve bunun önüne geçmenin yolları olmasına rağmen halen daha bu konuda büyük dediğimiz o ülkeler maalesef adım atmıyorlar. Ama bizler de dahil olmak üzere bu adım atma çabasını ortaya koymamız gerekiyor havayı kirleticileri, çevremizi kirleticileri ortadan kaldırmak amacıyla tepkimizi de önerimizle birlikte bunları sunmamız gerekiyor. Bunu takip etmemiz gerekiyor. Bu anlamda vektör dediğimiz sinek, aşere gibi zararların üreme sürecini ıslandırdığını biliyoruz. Ve bu vektörler mücadelesi de daha erken dönemde, daha erken süreçlerde başlaması gerekiyor. Sebeplerini biraz önce söyledim. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak da Bursalı hemşerilerimizin elbette ki bu yazı daha huzurlu, daha sağlıklı geçirebilmeleri için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve bu konuda da işte gördüğünüz bu araçlarla birlikte bu ekip arkadaşlarımızla birlikte tedbirimizi aldık. İnşallah bu yaz geçen yazlardan daha iyi, daha sağlıklı geçecektir. Sahada özellikle hızlı ve etkili mücadele edebilmek adına bugün 340 ekipmanımızı yeniledik ve sahaya çıkıyoruz. Daha önce düzenli olarak aslında dört yılda bir yenilenmesi gereken ekipmanların maalesef 9 yıldır yenilenmediğinin farkını var arkadaşlar. Ve bu konuda ben özellikle peyzaj tarım ve peyzaj aşı yönetim kurulu başkanımıza, yönetimine, genel müdürümüze, çalışanlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Yoğun bir mesai sarf ettiler. Gerçekten tamamen Bursalıların rahat ve keyifli bir yaz geçirmesi için işte bu ortamı hazırladılar. Onların hepsine, çalışan arkadaşlarımızın da dahil olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Onları bir alkışlayalım. Onları bir alkışlayalım. Neden bunu söylüyorum? Geçtiğimiz yaz olumsuzluklar yaşanmıştı. Birçok muhtarımızdan yine geri dönüşler aldık. Şikayetler aldık. Haklılardı aslında. İşte bunları en azda indirgenmesi için bu mücadeleyi yaptı arkadaşlarımız. Ve inşallah bu yaz bu olumsuzlukların belki çok büyük bir oranda olmayacağını düşünüyoruz. Arkadaşlarımızın özverili çalışmalarıyla bunu da sağlamış olacağız. Tabii bunun yanında kullanılan ilaçlar da önemli. Bu ilaçlar konusunda da yetersiz olduğunu maalesef e, etkisiz olduğunu tespit ettik. Yine bilimsel anlamda bu ilaçların tespitinin ardından daha güçlü, çevre dostu olan ve daha etkili ilaçlara yönelerek biraz olsun belki e, maliyet olarak küçük bir artışta sonuç olabilir ancak biz Bursalıların sağlığını düşündüğümüz için bu yönde kararımızı oluşturduk sağlık konusunda asla tavizimiz yoktur. Asla tavizimiz yoktur. Bu yeni ekipmanlarımız ve e, yine ilaçlarımızla e, zaman ve iş gücü kaybının da önüne geçmiş olacağız. Böylelikle görmüş olduğunuz bu ekipmanlarla kentimizin de derelerimizin de sağlıkların da her noktasına ulaşıyor olabileceğiz. Bunu sağlayacağız. Ve böylece e, Bursalılar bu yazı daha keyifle geçirmek e, geçirme durumunda olacaklardır. 244 personelimiz, 90 ilaçlama aracımız ve 396 ilaçlama ekipmanımızla birlikte Bursa'mızın 17 ilçesinde her noktada çalışmalarımızı aktif olarak ve etkili olarak sürdüreceğiz. Bu çalışmalarla birlikte 2 milyon 340 bin metrekarelik alanda da yine ilaçlamalar yaparak 190 bin bakın 190 bin kara sinek ve sivrisinek sinek üreme noktası var. Bu konuda da etkili bir çalışmayla buralara da arkadaşlarımız müdahale etmiş olacaklar. Tabii ki bunu yaparken biraz önce söyledim çevreye duyarlı, doğaya saygılı olan biyodizel yine ürünleri kullanmış olacağız. Daha önce ilaçlanmayan yeşil alanlar vardı. Oradan da şikayetler geliyordu. Neden yeşil alanlar ilaçlanmıyor diye. Şimdi bu alanları da yine ilaçlama e, programını aldık ve bu program sayesinde e, buralarda özellikle de kendi ürettiğimiz dronlarla belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur, bizim ürettiğimiz dronlarla biz Ankara'da dahi başka yerlerde dahi arkadaşlarımız oralara gidip ilaçlama yapıyorlar. Bunu da bilesiniz. Yani örnek bir e, kentiz bu konuda. Ve bu araçlarla birlikte hem amfibi aracımız, işte yanında gördüğümüz amfibi araçımız sazlıklara, bataklıklara girerek bu alanlarda ilaçlama yapabilecek kabiliyete sahip ki bu araç neredeyse hurdaya çıkmak üzereydi. Yeniden devize ederek bu hale getirdi. Sevgili hemşeler, zararlı vektörle mücadelede sadece yeni ekipmanlarla değil tabii ki. Farkındalık ve geri dönüşüm çalışmalarıyla da yine sahadayız. Alandayız, her yerdeyiz. Yaklaşık 26 bin atıktan çıkarılmış olan lastiği geri dönüşüme dahil ederek ekonomiye kazandırmış durumdayız. Yine 65 okulda 8 binin üzerindeki öğrencimize Vektörle mücadele konusu nedir? Nedir? Vektör nedir? Nasıl, e, neler yapılır bu konuda? O konuda eğitim verilmiştir. Tarım ve ile yalnızca tabii ki halk sağlığı konusunda değil, tarımsal üretimi destekleme konusunda da öncü belediyelerden bir tanesiyiz. Ve çiftçimize destek vermeye de devam edeceğiz. Farklı alanlarda, farklı projelerde. Kısa süre önce e, biliyorsunuz tarım plastik, plastik boru fabrikamızı açmıştık. Burada sulama altyapısını güçlendirerek e, sulama altyapısı konusunda çiftçilerimize büyük kolaylık sağlayacak olan borular artık burada üretiliyor. Hem yassı boru hem yuvarlak boru. İnşallah kısa bir süre sonra bu boruların dağıtımına çiftçimizle buluşmasını sağlayacağız. O da bayramdan sonra muhtemelen bu konuda hazırlıklarımızı yapıyoruz. Burada aynı zamanda yine Mustafa Kemal Paşa'da Boğaz adlı yine mahallemizde bulunan fabrikamızda sıvı gübre üretimine de başladık. Ve bir tanesini de zaman zaman söylüyorum bir sıvı gübre fabrikasını da yeni Yenişehir'de kuracağız. Yani hem bu bölgede hem de diğer bölgede böylece çiftçimize yakın bir alanda bulunmasıyla da onlara daha iyi hizmet etme olanağını da bulmuş olacağız. Tabi amacımız şu, daha verimli, daha sağlıklı tarım için yerel üretime destek veriyoruz. Ve vermeye devam ederken bu destekleri arttırarak da vermek istiyoruz bütçemiz nispetinde bunları da önümüzdeki süreçte daha fazla bir desteklerimizi çiftçilerimize oluşturacağız. Bursa'mızın değerli, bereketli topraklarını en iyi şekilde değerlendirmek, tarımsal üretimi arttırmak, çevreyi ve halk sağlığını korumak için kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Bu arada Mustafa Kemal Paşa belediyemizle birlikte yaklaşık 100 dönüm bir alanda yine tarım ağaçıyla yine belediyemiz orada bir ekim yaptı. Farklı bir ekim inşallah bunların da sonuçlarını hep beraber paylaşmış olacağız. Dün bu süreçte emeği geçen çalışma arkadaşlarıma sahada ter döken, emek veren, titizlikle işlerini yapan ekip arkadaşlarımıza Yürekten teşekkür ediyorum. Yeni ekipmanlarımız Bursalılarımıza, Bursa'mıza hayırlı olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Değerli konuklarımız, yenilenen ve sayısı artırılan araç ve ekipmanlarımızın kodere kesimi Sayın Musa Kozbey, Tarım Perişan Genel Müdürümüz Sayın Sedat Akar'ı Başkan ve kelimiz Mehmet Aydın Saldız, Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Mehmet Direkçi, bürokratlarımız, daire başkanlarımız, muhtarlarımız buyurun efendim. bizim için alanı alıyoruz. Çalışma arkadaşlarımıza bayramlaşma seremonisi öncesinde keseceğiz.